O şeyde çalmıyor muydu ya? Dondurmam kaymakta. Hoplayıverin gari gari de gari. Şeyde de çalıyordu. Da, çakallarla dansta da çalıyordu galiba. Oynayıverin gari. Dondurmam kaymakta da çalıyordu diye hatırlıyorum ben. O yöreye ait ya hepsi. Benim de bu diyardan gidişim. Adam dona kaldı. <laughs> Lan ya tam totoş bunlar. Şunu bir kırabilir miyim ya? Lan ayağıma ne yaptın totoş? Bak şimdi bak bombaya bak. üç vurduk. iki mi kaldı? Bir öteki merdivenlerde şu tarafta. Oh. Serdar yeter.
Мразота! У этого туриста билет в один конец!
Ноги бы тут не сломать.
Peki totoşlar nerede acaba ya? Çıkışan pustular acaba? Mümkün. Anıl hoş geldin. A S Totoş. Ne yapıyorsun? Sizin orada korona şeysi yok galiba.
Достал уже все это.
Ananın. Ya bu kitin de güzel yanı işte bu arkadaşlar. Hem kanamayı durduruyor hem kırığı tedavi ediyor. Nerede pusuyor acaba bu adamlar ya? Bir olan var mı? Any idea?
Şuradaki oyuncu bak. Yere yatıp ateş etmeler falan. Tam Raider'lar ya. Hareketlere bak. Yalnız bir sürü player scav geldi. Sen de şurada bir yerde var. Oyuncu bak.
Стрёмное местечко.
<laughs> Korktu. <laughs> Korktu Totoş. Ha, Propital da varmış. Oo nice. Hızlı patlayan bombası da var. Bende kanama açıldı ya. Ayağımdaki tedavi olmadı bak. Taze yara diye bir şey var arkadaşlar oyunda.
Aa, çıktı lan adam. <laughs> Bilerek vurmadım adamı. Çıkmaya gelmiş. Kartı çıkardı o, kaçırdı büyük ihtimalle. <laughs> İnanılmaz ya. Bilerek de vurmadım adamı, biliyor musun? Çıkışa gitmiş o. Onda kart mart bir şey vardı değerli. İşte bunları kaçırmamak lazım arkadaşlar. Son iki mermisi kaldı. Son bir mermisi kaldı. Bitti mermisi bak. Bak mermi basıyor. Bir tane bastı. İki tane bastı. Üç tane bastı. Dört tane bastı. Son mermiyi basıyor. Öldü. <laughs> Ya tam totoşum galiba. Aa, mayonez. Aha, kapı çalıyor. Oğlum ne çabuk getirdiler lan. Oyun başı sipariş verdim. Arkadaşlar yemek sepetinden siz de böyle siparişler vererek direkt getirtebilirsiniz. Biri var aşağıda ama anlamadım nerede. Şu dakikalar zaten şey dakikası. Skapileri dakikası. Birini ölelim de zengin edelim mi?
Armut number one.
Geliyorum ben. Scav var ya. Düz scav var orada Totoşlar. Play scav. Değilmiş. Aa, future yani bulsan da aynı para, satın alsan da aynı para. Totoş'cum. Ya bana sorarsan geliştir onu çünkü öldüğün zaman daha çabuk canını falan yeniliyor şey. Orası. Health re- Regeneration veriyor. Health Regeneration. Kısa mosini var bak bunun. Bir tane sıktı, ayağı kırık. He, tozu varmış. Bir tane kaldı. Bir tane sıktı. İki mermisi var. Üç mermisi var hatta. İki kaldı. Mermisi bitiyor onun. Birkaç mermisi kaldı arkadaşlar.
Acıdı mı lan? <laughs> H S atarsa öldürür ama. Bak yürüyemiyor da sakat. Bitti bak mermisi, görüyor musun? <laughs> Bıçak atıyor bak. Şerefsiz, sallama lan.
По-русски, блядь, говори! По-русски!
<laughs> Hala yine çaklamaya çalışıyor, mermisi bitti.
Сука!
Bak bak bıçaklamaya geliyor neye bak. Bu çakal ya, beni vuracak ondan mermi alıp bak. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Adamı esir aldım şeye. İnanılmaz ya. <laughs> Ulan ya tam totoş.